Osmanlı İmparatorluğu on altıncı yüzyılın başında doruk noktasına ulaşmak üzereydi. bin beş yüz yirmi yılında tahta çıkan bir padişah, yalnızca bir hükümdar değil, bir yasa koyucu, bir savaşçı ve bir efsane olacaktı. O, Kanuni Sultan Süleyman idi. Kanuni sadece kırk altı yıl tahtta kaldı ama bu süre boyunca Osmanlı'yı dünyanın en güçlü imparatorluğu haline getirdi. Batı'da Viyana kapılarına dayandı, doğuda İran'a karşı savaştı. Aynı zamanda hukuk alanında reformlar yaptı. Bu yüzden ona Kanuni denildi. Mohaç Meydan Muharebesi bin beş yüz yirmi altı, Belgrad'ın fethi, Rodos Seferi, Viyana Kuşatması. Her biri Kanuni'nin gücünü dünyaya gösterdi. Osmanlı üç kıtada mutlak bir güç haline geldi. Süleyman sadece kılıcıyla değil kalemiyle de hükmetti. Osmanlı hukuk sistemini yeniden düzenledi. Her kesime hitap eden kanunlar yazdı. Bu nedenle Avrupalılar onu Muhteşem Süleyman olarak tanıdı. Kanuni döneminde Osmanlı yalnızca bir askeri güç değil, bir kültür ve sanat medeniyeti haline geldi. Mimar Sinan Süleymaniye Camii'ni inşa etti. Şair Baki divan edebiyatının zirvesine ulaştı. Padişahın kendisi bile Muhibbi mahlasıyla şiirler yazdı. bin beş yüz altmış altı yılında Zigetvar Seferi sırasında vefat ettiğinde ardında tarihin en güçlü Osmanlısını bıraktı. Kanuni Sultan Süleyman sadece bir imparatorluk kurmadı. Aynı zamanda bir çağ inşa etti. Osmanlı'nın altın çağı burada sona eriyor. Ama hikaye devam ediyor. Bir sonraki bölümde duraklamaya giden yolculuğa birlikte tanıklık edeceğiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.